Doğrudan satış sektörüne gönül vermiş saygıdeğer networkmarketing girişimcileri. Arkamda muazzam ötesi bir manzara görüyorsunuz. Videonun ilerleyen kısımlarında tamamını göreceksiniz. Belki drone görüntüsü de paylaşacağım. Size net bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten bu hayatı iliklerinize kadar hissederek yaşamak istiyorsanız, gerçekten hayatı ıskalamadan yaşamak istiyorsanız, bütün samimiyetimle söylüyorum, zamandan, mekandan bağımsız, özgür bir şekilde hayatı es geçmeden yaşamak istiyorsanız çok fazla bir seçeneğiniz yok. Bu seçeneğe, yani bu yaşamak istediğiniz hayata ulaşabilmeniz için para ve zamanın ikisinin aynı anda sizde olması lazım. Ama kapitalist sisteme baktığımız zaman, yani dışarıdaki geleneksel işler, evet yanlış değiller, doğrular belki ama size para karşılığında zamanınızı satın alıyorlar. Sadece zamanınızı değil, gençliğinizi, enerjinizi, coşkunuzu, bilginizi, heyecanınızı, sizin üzerinizde yaratmış olduğu stresör faktörleri bağışıklık sisteminizi sinir, stres, problem, dert, sıkıntı ciddi anlamda immün sisteminize zarar veriyor. Şimdi bir şey yapmak lazım ya hani, işte o yapacağınız şeyin adı kesinlikle ama kesinlikle para ve zamanı aynı anda size vermesi lazım. Para ve zamanı aynı anda size verecek çok fazla bir seçeneğiniz yok. Bunun en risksiz, en maliyetsiz adı network marketingtir. Bunu işkembeden atmıyorum. 20 yıldır bir alarm sesine uyanmayan birisi olarak bu videoyu çekiyorum. 20 yıldır doğrudan satış sektörünün içerisinde olup 20 yıldır özgür bir şekilde yaşayan birisi olarak söylüyorum. Sosyal kanıtlarım yeterince sosyal medyada var zaten. İyi de nereden nasıl başlayacağım ya da başladınız ama istediğiniz gibi ilerleyemediniz ya da gerçekten özgür olamadınız. Peki bunun çözümü ne diye soracak olursanız DM'den iletişime geçmeyi unutmayınız. Hepinize çalıştığınız şirketlerde yürekten başarılar diliyorum. Sevgiyle kalın.